Depremde vefat eden vatandaşların anısına yüzlerce fidan toprakla buluşturuldu.
Tek tek tek.
Keklikçi ailesi.
Bana bak.
Ne ettin abi, nasıl?
Hadi herkes gidiyor.
Suyu götürmesinler. Suyu.
Adım İbrahim Karapirli. 6 Şubat depremlerinde hayatını kaybeden Erdem ve Enes Karapirli'nin babasıyım. Bugün burada Diyanet Vakfı'nın yapmış olduğu depremde hayatını kaybeden kişilerin anısına ağaç dikimi etkinliğine katıldık. Bir şey hissetmiyorum. Depremin takribi olarak 30. saniyesinde, yani ilk depremde binamız yıkıldı. Yaklaşık 40 saat sonra enkazdan çıkartıldık. 11 ve 12 yaşında Erdem ve Enes isimli oğullarımızı kaybettik. Büyük oğlum depremin 38. saatine kadar yaşıyordu. Tam işte ses duyduğunda bizi çıkartmaya çalıştıklarında hayatını kaybetti. Küçük oğlum ise deprem anında hayatını kaybetti diye düşünüyoruz. Annesi onun kafasına sütunun düştüğünü görmüş.
40 saat boyunca kalmak, orada işte oğlumun yakarışlarına cevap verememek, yardım edememek, aynı zamanda kendimiz de acı çekmemiz, beden acısı çekmemiz çok kötüydü. Allah bir daha ülkemize yaşatmasın, İslam alemine yaşatmasın, vatanımızdan uzak etsin. Bu acı ömrümüzün sonuna kadar bizimle gelecek. Eşim bu depremde kolunu kaybetti. Benim ise sağ ayağım engelli kaldı. 3,5 santim kısaldı. Halen tedavi görmekteyiz. Allah bir daha yaşatmasın diyorum. Bugün onların adına <laughs> diktiğimiz ağaçlar aslında çok önemli. Onların hani yaşayacağını düşünmek, en azından ağaçların doğamıza kattığı oksijenle onların da toprak altında olsalar da insanlığa bir katkılarının olacağını bilmek çok hoş, çok güzel. Bu etkinliği hazırlayanlardan, emeği geçenlerden, emeği geçenlere herkese teşekkür ediyoruz.
Evet, hani hem çok hüzünlü hem de çok mutluyuz. Aynı iki duyguyu da bir arada yaşıyoruz yani. Tabii ki bu çok güzel bir duygu, onların hatıralarını yaşaması. Sonuçta bir hani ağaç dikiliyor ve bu sonsuza dek inşallah yaşayacak. Onların anısına bir hatıra olacak bizim için de. Çok güzel bir şey olacak yani.
Türkiye Diyanet Vakfı'nın Bir İyilik, Bir Fidan projesi kapsamında 6 Şubat depreminde Gaziantep'te vefat eden şehitlerimizin anısına bugün burada fidan dikimi yapıyoruz. Şehitlerimizi hem unutmama, unutturmama adına gönüllülerimiz, gençlik ekibimiz ve Türkiye Diyanet Vakfı çalışanlarıyla beraber onların anısına fidan dikimi gerçekleştik. Rabbim onlara rahmetiyle muamele eylesin. Yaptığımız fidan dikimi etkinliğine depremde vefat eden öğrencilerimizin, yakınlarımızın aileleri de eşlik ettiler. Çok duygulanlar yaşandı. Rabbim memleketimize, ülkemize bir daha böyle acılar göstermesin. Ektiğimiz fidanlar da boy salsınlar inşallah.